Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah. Emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Gönül Kürsüsü'nün bugünkü konusu cahiliye olacak inşallah. Yüce Rabbimiz Maide suresi ellinci ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Efe hukmel cahiliyeti yebğun ve men ahsenu minallahi hukmen li kavmin yuqinun. Sadakallahul azim. Onlar hala cahiliye devrinin hükmünü mü istiyorlar? Kesin olarak inanacak bir toplum için kimin hükmü Allah'ınkinden daha güzeldir. Hadis-i şerifte ise Efendimiz Peygamberimiz İbn Abbas radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadiste şöyle buyurdular. Allah katında insanların en sevimsizi şu üç sınıftır. Haram bölgesi içinde Kabe-i Muazzama'da günah işleyen, İslam dini içinde cahiliye adetlerini uygulama ve yaşatma arayışı içerisinde olan ve haksız yere başka birinin kanını dökmen, dökmek isteyen. Kıymetli dostlar, günün fetvasında ise Safer ayının uğursuz ve musibet ayı olduğu söylentisi doğru mudur? Böyle bir söylenti var. Bu aya özel bir ibadet veya bir dua var mıdır? Safer malumunuz kameri yani Hicri takvimin Muharrem ayından sonra gelen ikinci ayıdır. Safer ayının uğursuz olduğu ve bu ayda bela ve musibetlerin çokça meydana geldiği şeklinde bir anlayış, cahiliye dönemine ait bir anlayıştan ibarettir ve dinimizde asla yeri yoktur. Dolayısıyla böyle bir anlayış hurafedir. Bu ayın diğer aylardan hiçbir farkı yoktur. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz hadislerinde bu anlayışı kesinlikle reddetmiş. Safer ayında uğursuzluk yoktur buyurmuşlardır. Safer ayına has özel bir dua ve ibadet şekli de yoktur. Efendimiz Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın yaptığı günlük ibadet ve dualar bu ayda da yapılabilir. Günün duası: Allah'ım ayaktayken beni İslam ile koru. Otururken beni İslam ile koru. Yatarken, uyurken beni İslam ile koru. Hakkımda hiçbir düşman ve hasetçinin isteğini yerine getirme. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.